Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl yani köy bulunur falan göstereceğim. Bunun önceki bölümünü bayağı bir kişi izlemedi. Önceki bölümü izleyerek de bulabilirsiniz bir şeyler, yani işinize yarayacak şeyler. Şimdi de başka şeyler yapacağız. Önce buraya bir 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 yapacağız. Ama bunu old, hani şu var ya, onu da yapacağız. Sonra dünyayı oluştur diyoruz. Böyle bir dünya var. Evet. Galiba yanlış oldu mu bilmiyorum. Bir bakalım. Şuralarda bir köy olmalı. Ama bulamıyorum. Herhalde bu yanlış. Ama doğru olmalı ya. Niye yanlış olsun? Hadi bakalım, arıyoruz. Yok. Evet. O kadar aradık, yok. Demek ki bu bilgi yanlışmış. O zaman şuraya yaparız. Biz de bir bir bir. Evet, dünyayı oluştur diyoruz. Ve böyle bir dünya var. Evet, doğruymuş. Evet, şuraya, şurada. Hop. Evet, burada. Ben bunu göstermiştim tabii ki. Onu şu anda unuttum ama göstermiştim. Reklam çıkmazsa olmaz hep diyorum. Evet arkadaşlar, onu gösterdiğime göre başkasına geçelim. Buraya şöyle yazıyoruz. Süper. Bak süper değil. Süper. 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 Evet. Ama süper oldu bu. Süper olmalı. Sonra pik pik yazıyoruz. Ve dünyayı oluşturuyoruz. Öyle bir koskocaman bir köy karşınızda. Ama bu köy kalmayın sakın. Çünkü baksana, bu eve nasıl çıkacaksınız? Ne bileyim, köyde köyün ortasında mağara var. Köy bataklıkta. Orada da cadı evi var. Bir bakalım cadı evine.
Evet, burası da bataklık. Cadı evinde ne olur? İksir ve cadı olur. Nasıl ama ama bu iksiri alamıyorum. Niye alamıyorum? Acaba o su mu? Bir bakalım. Evet, su da değilmiş. Buraya gelip saksı alıp kazan alabilirsiniz. Ne bileyim, mantar alabilirsiniz. İşte istediğinizi alabilirsiniz. Evet, bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Hem bir daha evi yapmak istiyorsanız da buraya da evi yapabilirsiniz. Evet, gaza geldim çok. Burası da çok güzel manzaralı, böyle üstün üstte dağ olan bir yer. Çok uzatmadan hemen öbürüne geçelim. Reklam çıkmazsa olmaz diyorum hep. Ve hep öyle oluyor. Evet, çıkalım. Ben de isterdim yani Minecraft'ın ücretlisini almaya. Ama alamıyorum çünkü param yok. Şuraya neydi ya? Ben şimdi unuttum var ya. Dur. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bir süre düşünmem ardından bilmiyorum cevabını vererek. Evet, aslında ben onu göstermemiş, göstermeyecektim. Bazıları nasıl düz dünya yapılır bilmiyorum. Bilmiyorlar. Şurada ol, anfin, öyle bir şey var. Neyse, ben benim okumama hiç gerek yok. Şurada da flat flat'a basıyorsunuz, sonra dünyayı oluştur diyorsunuz ve dünya oluşuyor. Evet, böyle dümdüz bir alan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Evet. Şöyle koyamıyorum ya. Buraya bir parkur yapalım mı? Evet. Ben bir parkur yapacağım. Hop, yapamadım. Ya var ya, survival şeyde, mobilde Minecraft'ta parkur yapmak imkansız. Siz de deneyin. Siz de öyle diyeceksiniz. Evet, öyle zaten. Evet.
Bu arada redstone gibi şeylerle alakalı ben çok şey bilmiyorum ama bazılarını biliyorum. İsterseniz videosunu atabilirim. Yani şu videoluk bayağı kısa oldu. Şurada elmas kılıcımı, yayımı alayım. Tamam. Bir de videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Ben videolara yani o kadar yani hiç içerik bulamıyorum. Yani ne bileyim bir içerik. Evet, reklam çıktı. Ben niye videoyu durdurmuyorum şu an bilmiyorum. Sizin de bilmenizi istiyorum. Yani reklam hep çıkıyor. Yani Minecraft'ta parası paralı halini alamıyorum. Evet, yani videolara da like atıyorsunuz, ne abone oluyorsunuz. Yani ben o kadar uğraşayım, siz de gelin hiçbir şey yapmayın ya. Olur mu öyle? Siz YouTube kanalı açın, beni anlarsınız. Ben de YouTube kanalı açtığımda ah ne kadar kolay, sadece video çekeyim atayım diyordum ama olmuyor işte öyle. Bu arada oyun çok donuyor. Çünkü bu yani eski sürüm, çok çok eski sürüm. Hatta bu taş söyleyeyim. Eski sürümlerde taş böyleydi. Bu arada ayakkabım çok şekil. Evet. Bilgilendirici videolar falan da çekeceğim ama yani ne bileyim like atmıyorsunuz filan. Evet. Görüşü olmadı. Çünkü hala like atmayanlar var. Görü. Hala olmadı ya. Hadi like atın. Bu sefer olacak. Görüşürüz. Ne? Harbiden. Ya delireceğim ya. Bu kadar şanssızlık olamaz. Bakın oyunlarım da bu, bunlar. YouTube Studio'dan da videolarımı falan yapıyorum. Evet işte böyle. Burayı niye kesmedim diyorsanız, yani sizin de bilmenizi istedim. Çok uğraşıyorum be videolara. Burada da oynadığım oyun var. Yani sahte Minecraft. Ama Minecraft'a çok benziyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.